İşte Çepni boyu hakkında kısa bir bilgi. Çepni boyu nedir? Çepni boyu, Oğuz Türklerinin yirmi dört boyundan biridir ve Bozok koluna bağlıdır. Oğuz Kağan Destanı'nda adı geçen önemli boylardan biridir. Çepniler, özellikle Karadeniz bölgesinde, başta Giresun, Ordu, Trabzon ve Samsun olmak üzere yoğun olarak yaşamaktadır. Tarihi rolü Çepni boyu, Anadolu'nun Türkleşmesinde ve İslamlaşmasında aktif rol oynamıştır. on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda Anadolu'nun kuzeyine yerleşerek bölgede Türk İslam kültürünü yaymışlardır. Ayrıca Osmanlılar öncesi ve sonrası dönemde Karadeniz kıyılarını Bizans'a karşı savunmuşlardır. Dini yönü Çepniler arasında Alevi Bektaşi inancı da yaygındır. Özellikle Doğu Karadeniz'deki bazı Çepni toplulukları bu inançla tanınır. Günümüzde bugün hala kendini Çepni olarak tanımlayan birçok topluluk vardır. Geleneklerini yaşatan, festivaller düzenleyen, kimliğini korumaya çalışan bir boydur. İstersen daha detaylı bilgi ya da haritada hazırlayabilirim.